Merhaba, ben Timur Yıldız. A T N C olarak bugün Los Angeles, Kaliforniya'dayız. Sıcak bir yuvadayız. Yuvamızın ismi Mama's Secrets. Burada Mama's Secrets'in sahibi Alican Bayar Bey ile görüşeceğiz. Kendisine bir takım sorularımız olacak ama kafe ortamında olacak. Size Alican Bayar Bey'i veriyorum. Alican Bey, merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Evet, sağ olun, sizler nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, hoş geldiniz.
Öncelikle hoş bulduk. Bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne demek?
Sizinle çok arkadaşça konuşmaya çalışacağız ve biz sizi öğrenmeye çalışacağız.
Tamam.
Tabii biz ekibimiz olarak sizi biliyoruz ama tabii ki insanlara tanıtmak açısından siz kimsiniz Alican Bey?
Ben yirmi yedi yaşında. Eee, üniversiteyi eee, ve yüksek lisansını Amerika'da yapmış bir gencim. Eee, ortaokul yıllarımdan beri he- e, hayalim olan mesleği yapmaktayım şu an.
Evet.
O yüzden kendimi şanslı addediyorum. Eee, aslında kendim endüstri mühendisliği okudum. Eee, onun üzerine uluslararası ticaret master yaptım. Ama e, aklımda hep bu meslek var dediğim gibi. E, biraz da anneden geliyor. Annemin de geçmişinde bu tarz işler var.
Yemeği biraz seviyor muyuz?
E, yemeği zaten seviyorum belli.
Evet.
E, ama e, yedirmeyi daha çok seviyorum, öyle söyleyeyim. Ondan sonra e, dediğim gibi bu proje hep çocukluğumdan beri aklımda vardı. Ama e, nasip olduğu için de kendimi şanslı addediyorum.
Hı hı.
E, ve bunu, bu projeyi aslında kafamda Amerika yoktu.
Okey.
E, ortaokul zamanlarında hep Türkiye'de, İstanbul'da yapmayı düşünüyordum. Dünyanın belki öbür ucunda e, ama e, kafamdaki şeylerin hepsini yansıtabildiğim için çok mutluyum ve açıkçası geri dönüşü de bir buçuk sene oldu daha açılalı.
Hı hı.
Geri dönüşü de çok hızlı bir şekilde olmaya başladı ve tahmin edemeyeceğim yerlere geldi olay.
Hı hı.
Daha bir buçuk senede. Çünkü bu benim daha kendi adıma ilk işim.
Hı hı.
E, beklentilerimi çok aştı.
Hı hı.
E, çok çabuk bir şekilde celebrity spot mekanlardan birisi olduk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden dediğim gibi e, şu an için her şey çok güzel gidiyor.
Hı hı.
E, kafamda tabii daha değişik projeler de var. Hem burayla hem bu konseptle hem başka konseptlerle alakalı. Daha yolun çok başındayız.
Hı hı.
E, dediğim gibi hala bence daha baby step'ler bunlar.
Okey.
E, ama e, güzel bir gelecek vaat etti bu bir buçuk sene içerisinde bana burası.
Peki Alican, e, benim bir sorum var. Tabii ben de on senedir burada yaşadığım için bazı zorlukları çok iyi bilebiliyorum.
Hı hı.
Bir iş adamı Burada olan ya da buraya gelmekte olan iş adamları için neyi önerirsin?
Hı hı.
İş hayatı için. Hangi steplerden geçmeleri gerekiyor ve neye dikkat etmeleri gerekiyor?
Bu benim için biraz doğal bir yöntem oldu. Hani ben şu anda söylediğim şeyi bilinçli bir şekilde yaptığımı söyleyemem ama ben dokuz yıldır burada yaşıyorum. Ee, ve ben burada her şeyden önce bir öğrenciydim. Ve burayı yaşadım ve burayı tanıdım.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla ne iş yaparsanız yapın, benim düşüncem önce buranın insanını tanımanız lazım.
Okey.
Yani şimdi burasıyla Türkiye'yi karşılaştırmak çok abes olur açıkçası.
Abeslikten kast iş, evet.
Yaptığınız iş açısından. Şimdi buradaki insanların istediği şey farklı olabilir. Türkiye'deki insanların istediği şeyler farklı olabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla eee, bir örnek vereyim.
Hı hı.
Mesela Türk restoranı diyelim. Örnek buradan gitsin. Eee, ben burada çok otantik bir Türk restoranı da yapabilirdim.
Hı hı.
Şimdi Kaliforniya'da, Los Angeles, Los Angeles'ta özellikle yıllardır Türk restoranı yoktu.
Okey.
Geçtiğimiz sene biz açtık. Ondan sonra bizden sonra da çok şükür birkaç tane daha e, açıldı etrafta. E, ve bugüne kadar daha Türk restoranı etrafta yokken dolayısıyla bu ne, ne demek? Amerikan insanı Türk mutfağına çok, daha doğrusu Los Angeles insanı Türk mutfağına çok aşina değil demek.
Okey.
Dolayısıyla siz şimdi Türk mutfağını direkt otantik, direkt Türkiye'deki bizim Sultanahmet'teki restoranlar tarzında bir şey yaparsanız burada afallayabilir restoran ilk etapta. Mutfağı tanıttıkça, P R'ını iyi yaptıktan sonra, insanları tanıdıktan sonra siz ancak gerçek anlamda Türk mutfağını sunabilirsiniz diye.
Okey.
Bu benim düşüncem.
Hı hı.
O yüzden ben ne yaptım? Biraz Amerikan mutfağıyla Türk mutfağını füzyon yaptım.
Okey.
Yani ben buraya insanları, insanlar buraya geldiği vakit menüye baktığı zaman eee, bildiği şeyler de olsun istedim.
Okey.
Ben burada kahvaltımla meşhur oldum. Evet, buraya gelen çok fazla Amerikalı insan benim Türk serpme kahvaltımı çok beğendi. Ama bazı insanlar da ilk başta denemek istemiyorlar böyle şeyleri. Dolayısıyla ben onları restorana aldıktan sonra, ortamı sevdirdikten sonra mutlaka o insanlar geri geldiklerinde başka şeyler deneyeceklerdir zaten.
Hı hı.
Ben böyle düşündüm.
Peki. Ee, benim ikinci bir sorum daha var size. Esasında e, tabii ki Amerika'yı bildiğim için sen de iyi biliyorsun çünkü burada hemen hemen ikimiz de on sene geçirmişiz.
Hı hı.
Yaptığın işte Türkleri düşünerek mi
Hı.
ya da Türkleri kullanarak bir yere gel- gelmeyi mi düşündün yoksa daha doğrusu Türklerin fokusun ya da hedefin miydi?
Hedefim ben size söyleyeyim mi?
Hedefin miydi? Business olarak konuşuyorum.
Hedef... Hı hı.
Yani bir mutfak olarak konuşmuyorum sana. Mutfak sorusu değil.
Evet, benim benim hedefim şuydu. Ee, şimdi yabancıların gözünde Türk mutfağı denildiği vakit akla sadece kebabın gelmesi beni çok rahatsız ediyordu.
Hı hı.
Açık söyleyeyim.
Acaba bu Araplardan dolayı mı kaynaklanıyor?
Ee, Araplardan olabilir. Yani Türk mutfağı kadar zengin. Geçen gün ben C N N'de bir program izliyorum. Geçen gün dedim bir sene olmuştur belki. Ee, bir tartışma programı gibi bir şeydi ama ülke mutfaklarıyla ilgiliydi bu görüşme.
Evet.
Ee, en zengin dünya mutfaklarını seçiyorlardı ülkeler olarak.
Evet.
Birincisi Fransa seçildi. İkincisi Ç-, Çin seçildi. Üçüncüsü Türkiye seçildi. Bunu Türkiye'de kimse yazmadı, çizmedi.
Hiç kimse yok. Evet.
Hiç kimse yapmadı. C N N'de, buradaki International C N N'de bir programdı bu. E şimdi bunu onlar konuşup gurmeler bunu biliyorsa, bir, bunu icra eden insanlar bunu niye yapmıyor?
Okay.
Biz sadece kebaptan mı, e, oluşuyor bizim mutfağımız?
Kesin.
Bizim Osmanlı mutfağımız var, saray mutfağımız var.
Kesinlikle. Evet.
Bizim, e, soğuk yemeklerimiz var. Bizim her şeyden önce kahvaltı kültürümüz var.
Bir de otantik yemeklerimiz çok herhalde.
Amerika'da olmayan bir şey bu. Aynen öyle.
Sen
Şimdi ben hep bunun eksikliğini gördüm. Ben burada öğrenciyken, ben burada her şeyden önce müşteriydim sonuç olarak öğrenciyken.
okey. Okey.
Ee, bizim çocukluğumuzdan gelen, Türkiye'den gelen bir kahvaltı kültürümüz var ve burada Amerikalılarda bu yok. Yani buradaki insanlar cereal <laughs> yiyerek, cornflakes yiyerek ka-, günün sabahı böyle başlıyorlar.
Sürüyor çocuklar, evet.
Ama bizde sabah kahvaltıda aile birleşir, akşam yemeğinde de aile birleşir. Doğru mu?
Doğru.
Dolayısıyla şimdi biz bu kültürümüzü burada birazcık Amerika'da yaşayan Türkler olarak biraz bunu kaybetmeye başlıyorduk yavaş yavaş.
Hı hı.
Ve ben, e, burayı açarken kafamda hem Türkler için bunu tekrar bir araya getirmek olarak düşündüm.
Okey.
Hem de bu zengin kültürü Amerikalılara tanıtmak istedim. Ve çok şükür ki, e, hani ben kafeyim, okey. E, güzel bir ortam yaptık, bir sanat galerisi havasında biraz ama teşekkür ederim.
Evet, çok şükür. Ben
Ama, e, benim en çok mutlu olduğum şey bizim bu kültürümüzü biraz yayabilme, yayabildiğimi gördüğüm için çok mutluyum ben.
Peki diğer bir sorum da tabii ki sonuçta hepimiz bir şekilde official olarak immigrantız bu ülkede.
Hı hı.
Sen de ve ben de ve diğer arkadaşlar.
Tabii.
İlk geldiğin zaman business açısından konuşuyorum. Türklerden yardım gördüm.
Görmem mi? Tabii ki.
Nedir? Ne gibi yardımlar?
Ya şimdi bir kere, e, burada otuz yıldır bir Türk restoranı açılmamış Los Angeles'ta.
İlginç.
Ben açana kadar. Dolayısıyla ben açmadan önce son artık iki üç sene içerisinde bu bütün Türk, e, çevresi tarafından dillendirilmiş bir duruma gelmişti.
Hmm.
Yani artık birisi Türk restoranı açsın, artık birisi bir Türk restoranı açsın.
Yeter artık diye.
Evet, öyle bir patlama noktasına gelmişti ki insanlar biz açar açmaz, ben açmadan önce Çeşitli mecralardan pazarlamaya da başlamıştım. Bir üç ay dükkanı açmadan ben pazarlamaya başlamıştım burayı.
Hı hı.
İnsanları meraklandırdık, ne geliyor, ne oluyor diye. Bildiğimiz insanlara, güvendiğimiz insanlara ufak ufak böyle, e, tüyolar vererek o kaf-, kafadaki soru işaretlerini de birazcık aydınlığa kavuşturduk ve açtığımız anda, e, çoğu artık Los Angeles'ta yaşayan çoğu Türk insan biliyordu bizim burayı açtığımızı ve böyle bir yerin olduğunu.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla, e, açtığım zaman tabii ki de ben çok büyük paralar harcamadım P R'a Amerikalı firmalarla.
Hı.
E, ve benim ilk üç ayım diyebilirim Türkler tarafından ciddi bir ilgiyle, özellikle o zamanlar yani popüler müşteri portföyümün yüzde sekseni Türktü ilk üç ay.
Evet.
Ve böyle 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 o Türkler yabancı arkadaşlarını getirdi. Ondan sonra o gelen arkadaşlar başka arkadaşlarını getirdi. Bir anda Amerikalılar içerisinde de meşhur bir konuma geldi. Dolayısıyla tabii ki de startup'ta Türklerin desteği çok önemli.
Tamam. Asıl konuya gelelim. Menü.
Menüm. Okey.
Menüde neler var? Türk mutfağına mı yöneliksin?
Dediğim gibi.
Yoksa tamamen Amerikan mutfağına mı yöneliksin? Yoksa both?
Hı hı.
Yani hangisi?
Evet. O, benim mutfağım, ben, ben kendim restoran olarak da saymıyorum. Ben şu anda çok ciddi bir kafeyim.
Kafe olarak.
Evet. Ben daha çok işlerini gündüzleri yapan, e, akşamları biraz daha ya-, yavaşlayan, e, ve ben buradaki bu bölgede çalışan insana breakfast ve lunch sağlamakla görevli hissediyorum kendimi.
Hı hı. Tamam.
Ve, e, o yüzden bu sokakta, e, Third Street'te Los Angeles'ın biraz brunch merkezi gibi. Yani bizim İstanbul'daki Rumeli Hisarı gibi. Daha çok hani akşam yemeğinden çok daha çok sabahları ve öğlenleri dolan bir, e, bölge.
Hı hı.
Dolayısıyla burada bu kadar da çok da ciddi, e, Amerikan mutfağı açısından rakiplerim var bu sokakta kahvaltı için.
Kahvaltı.
E şimdi, e, böyle güzel de bir yer bulabilmişken, lokasyon bulabilmişken tam da yerinde, e, kafamda da hep kahvaltı konsepti vardı, Türk kahvaltısı. E, dedim ki ben bunu yapacağım burada.
Hı hı.
Ve, e, dediğim gibi çok, e, memnunum da o tercihimden.
Hı hı.
E, benim asıl, e, dediğim gibi menümün parlayan yıldızı Türk kahvaltısı.
Türk kahvaltısı.
Evet. E, ama bununla beraber gözleme yapıyoruz, omletler var, menemenler var. Bunun dışında, e, öğlen yemeğine uygun sandviçler var, e, dürümler var, pide var, çorbalar var, mantı var. Ama dediğim gibi sadece, e, Türk mutfağı olarak saydıklarım bunlar. Onun dışında ben, ben sabah kahvaltısında pancake de yapıyorum, waffle da yapıyorum, French toast da yapıyorum.
Hı hı.
Yani gelen Amerikalı insanı da küstürmek istemiyorum ben burada.
Okey.
Yani beş kişilik grup geliyor. O beş kişilik grup dört kişi de pancake yese ama birisi ya dese ki ben bir şu Türk kahvaltısını bir deneyeyim.
Hı hı. Hı hı. Kahvaltısı deneyim.
O diğer dört insan da görüyor.
Hı hı.
Ve onun farkını anlıyor yani. Gelenlere bir tane bir tabakta pancake gelirken Türk kahvaltısı isteyene masa donatılıyor. Serpme kahvaltı gibi masa donatıyor.
Hı hı.
Bütün masa onun oluyor gibi. Şimdi hem insanlar gözüne çok zengin gözüküyor.
Hı hı.
E bizim Osmanlı geçmişimizden gelen bir zenginlik zaten. Önce göz doyuyor. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla Amerikalıların bu çok hoşuna gitti.
E, Antep'ten biz Türk kahvesi şeyleri getirdik.
Hı hı.
Fincanları getirdik. Bakır.
Hı hı.
Bakırcılar Çarşısı'nda. E, yani şu anda Instagram'da e, en çok paylaşılan fotoğraflardan bir tanesi bizim Türk kahvemiz mesela.
Alican, sözünü keseceğim. Demin programa başlamadan önce bir telefon geldi sana.
Hı hı. Evet.
Fox T V'den. Onu biraz bize açıklar mısın?
Evet.
T V'de ne, ne gibi bir hizmetin var?
Ya şimdi bu sokak dediğim gibi biraz e, kafe konseptinde meşhur bir sokak olduğu için e, dediğim gibi çok da fazla P R yapmaya gerek kalmıyor.
Aha. Kalmadı.
E, çok kolay bir şekilde duyuluyorsunuz.
Aha.
Ben, ben buraya açılışta on beş ay oldu, on altı ay oldu. on bir tane film ve dizi projesi çekildi. Bu direkt dükkan içerisinde çekildi.
Senin kafende.
Dolayısıyla böyle, e, film sektörüne de giriş yaptığımız için bütün stüdyolar falan duydu bir şekilde bizi.
Aha.
E, e, sonuçta en nihayetinde her şeyden önce biz bir stüdyo değiliz, bir restoranız.
Okey.
Dolayısıyla, e, böyle çabuk etrafta da duyulunca catering hizmetleri için, e, veya ne bileyim event organization'lar için biz bir anda aranır duruma geldik onlar için.
Hı hı. Menü sözü özür dilerim. E, menü tarif ediyorum.
Hı hı.
Ben konuya başka bir şekilde girdim ama Fox T V'ye sunduğun Turkish mutfağı mıdır yoksa Amerikan mutfağı mıdır ya da mix midir?
Aha. Hı hı. Ee, genelde genel genelde bu cateringlerde genelde e, sandviç ve salata gider.
Okey.
Ama şöyle bir durum var. Sandviç ve salataların içerisinde de e, en çok ilgi çeken de döner dürüm oluyor açıkçası. Evet, evet.
Evet.
Döner dürüm bizim sandviç menümüzün altında. E, ve e, garip bir şekilde altına ne bir Yunanca euro yazdık, ne e, şavarma yazdık Arapça. Sadece döner yazdık.
Güzel.
Bilen de biliyor, e, alan da alıyor ve e, benim en çok sattığım sandviçim döner dürüm zaten.
Yani şunu demek istiyorum. Ben şunu alıyorum senden.
Hı hı.
Eğer işini doğru yaparsan o yiyeceğin adı çok önemli değil esasında.
Evet. Ya yemek, yani şöyle bir durum var.
Değil mi?
İnsanlar şeyden korkmasınlar. İşte ben bunu nasıl tanıtacağım?
Hı hı.
Ee, veya işte ben bunu burada yaparsam tutmaz. Öyle bir şey yok. Şu anda Las Vegas yolunda, buradan Los Angeles'tan Las Vegas'a gittiğiniz vakit belli başlı duraklar vardır.
Aha.
Orada en çok iş yapan yer Mad Greek diye bir yer. Yani Amerikan insanı normal zamanlarda ne kadar döner yiyor ki veya gyro yiyor ki e, Las Vegas'a git, giderken orada dursun.
Okey.
Öyle bir durum yok. Oranın en güzel restoranı olduğu için insanlar gidiyor. Yani dolayısıyla e, tamam belki ilk başlarda biraz struggle olabilir. Yani insanlar e, korkabilirler. Ya işte ben şunu yaparsam e, bu burada olmaz gibi.
Hı hı.
Ama dediğim gibi mesela e, bir yöntemi vardır mutlaka. Ben Türk kahvaltısı belki e, Amerika'da hiçbir yerde sunulmazken sunmaya karar vermişim. Türk kahvaltısı sunmaya. Ama bir yöntemi var. Ben ne yaptım? Amerikalı insanı da bir şekilde korkutmadan çekmek için Amerikan ürünleri de koydum menüye.
Hı. Okey.
İsteyen istediğini alabilir ama mutlaka onu bir gün görecek burada. Gördükten sonra deneyecektir de zaten.
Denemek isteyecek tabii ki.
Evet. Benim hedefim hep o oldu.
Peki Alican, süremizin sonuna geliyoruz.
E, demin de dedim, sen de ben de immigrantız ve halen immigrantlar bu ülkeye gelmeye devam ediyor.
Tabii.
Tabii ben Türk olduğum için, sen Türk olduğun için Türklere ne önerirsin yeni gelenlere ya da geleceklere iş açısından?
Hı hı. İş açısından.
Ya da demin senin programın başında bahsettiğin gibi ne tür bir gaza ihtiyaçları var?
Ya şimdi e, Amerika diğer ülkelerden biraz farklı. Yani burası zaten immigrantların kurduğu bir ülke.
Hı hı.
Dolayısıyla e, burada siz yabancı olmuyorsunuz.
Okay.
Yani e, şey yapmamak lazım. E, İngiltere'ye gitmekle Amerika'ya gitmek arasında bir e, fark var. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla e, bir şeyi Amerika'da yapmak aslına bakarsanız diğer bir ülkede yapmaktan daha kolay.
Daha kolay.
Yani bana sorarsanız bence öyle.
Ne açıdan?
Her açıdan. Şimdi, şimdi e, burada öteki yok. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Yani mesela e, Almanya örneğini verirsek orada Türkler bir öteki. Çok fazla insan olmasına rağmen bir öteki. Dolayısıyla şimdi oradaki o imajı yaratmak, yani siz orada negatiften başlıyorsunuz, siz burada sıfırdan başlıyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, burada herkes yabancı ve burası küçük dünya.
Hı hı.
Yani siz burada dünyanın her yerinden adam bulabiliyorsunuz.
Hı hı.
E, dolayısıyla burada herkes e, aynı yerden başlamış. Eninde sonunda kendisi olmasa bile üç kuşak öncesi öyle olmuş.
Evet.
Dolayısıyla insanlar size farklı gözüyle bakmıyorlar.
Hı hı.
Bence bu en büyük avantaj Amerika için.
Okay.
Amerika'nın diğer ülkelerden en büyük avantaj ve farkı bu bence. Ee, iş açısından sorarsanız ee, şu, şunu düşünmeleri lazım. Ee, Türkiye'de ben bu işi yaptım ve çok başarılı oldum. Ben bunu Amerika'ya götürsem çok acayip para kazanırım. O, o imaj, o fikri atmaları lazım bence kafalarından.
O moda girmemeleri lazım, değil mi?
Bence öyle. Burada yapı- yapılacak iş, global sektörde başarılı olan iş burada olur.
Hı hı.
Yani burası çünkü dediğim gibi küçük dünya. Yani e, Türkiye çok lokal, Almanya çok lokal, İngiltere çok lokal olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ya bu- Onlar Avrupa olmasına rağmen lokal kalmış olabilirler kendi içlerinde. Oranın kendi yarattığı başarılı şeyler olmuş olabilir.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Ama bu demek değil ki bu dünyada ve Amerika'da başarılı olacak. Ama Amerika'nın en büyük avantajı şu: Amerika'da bir şey successful oluyor, oluyorsa bunu dünyaya yaymanız çok kolaylaşıyor.
Okay.
Anlatabiliyor muyum? Ya çünkü Amerika'da bir şey eğer özümsenmişse e, zaten burası dediğim gibi çok fazla nation'ın yaşadığı, aynen öyle.
Zaten number one ülke dünyada.
Zaten çok kolay pazarlayabiliyorsunuz malınızı burada dünyaya karşı. Çünkü Amerika'da olan bir şeyi pazarlamak çok kolay.
Bu acaba Amerika'nın adından mı geliyor? Ne diyorsun?
Hem öyle hem de dediğim gibi yani burada çok fazla kültür yaşadığı için e, eğer o bütün kültürlere siz onu öz- ne yapıyorsanız, ne iş yapıyorsanız onu özümsetebiliyorsanız bilirsiniz ki zaten dünya Amerika'nın e, Amerika küçük dünya olduğu için diğer yerlere de çok kolay bir şekilde yayabiliyorsunuz bunu.
Hı hı. Okey.
O yüzden bence tek avantajı, en büyük avantajı bu Amerika'nın.
Yani bir işin içine saldırdıysak bırakmayacak bu diyorsun.
İş açısından da. Aynen öyle, bırakılmayacak. Ve e, çok da göz, gözde büyütmeye gerek yok.
Büyütmemek gerekiyor.
Yani ya işte Amerika'ya gittim de bunları bunları yaptı veya Amerika'da e, ben bunu Türkiye'de yapamıyorum, o Amerika'da bunu nasıl yaptı, bunu düşünmemek lazım. Ya bir, hem bu işin içinde biraz şans da var, onu söyleyeyim. Ne olursa olsun e, şans olmadan e, iş ve e, kişisel başarılar e, bazen zaman alabiliyor.
Evet.
Şansın da çok büyük bir etkisi var. Onu baştan kabul edeyim.
Ama bazen de şansı da yaratmak mı gerekiyor diye düşünüyorum. Zorlamak mı gerekiyor?
Şansı yarat şansı yaratmak değil, şansı kullanmak gerekiyor.
Kullanmak gerekiyor.
Şans eninde sonunda her insana gülüyor bir zaman.
Okey.
Ama o şansı, o o hani tek mermiyi doğru yere nişanlamak gerekiyor.
Doğru kullanmak gerekiyor. Doğru düşünüyorum.
Evet.
Doğru söylüyorsun. Alican, seninle çok konuşmak isterdik ama maalesef biliyorsun ki her şeyin bir süresi var.
Zamanı var tabii.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Seni tanıdığıma çok memnun oldum.
Ben de öyle.
Çok kaliteli bir insansın.
Ne zaman Los Angeles'a gelirseniz bekliyoruz her zaman.
Kesinlikle geleceğim. Biliyorsun ki bir gözleme yedim iki gün önce.
<laughs> Evet.
Onu tekrar yiyeceğim.
Tamam, teşekkür ediyoruz.
<laughs> Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, programımızın sonuna geldik. Bu başında da bahsettiğim gibi çok sıcak bir ortamdaydık Alican Bey'le Mama's Secret Cafe'de. Umarım başka bir yerde, başka bir zamanda, başka bir yerde tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.